Bir bakışınla deldin kalbimi, gözlerimi çaldın. Aşkım dedin, yüzünü çevirdin. Gülüşünle aklımı aldın. Bir tek sözüne boynumu eğdim. Sen neymişsin be güzelim, sen neymişsin? Yolunda ezildim, aşkınla üzüldüm. Gece demeden, gündüz demeden seni bekledim. Sense burun kıvırıp geçtin. Sen neymişsin be güzelim? Hem umut verdin, hem yalan söyledin. Hem türkü oldun, hem şiirlerimde konu. Beyaz sayfalar yetmedi seni yazmaya. Sense ellerinde bir mezarım kaldı kazmaya. Sen neymişsin be güzelim? Bazen kadehlerimdeki yudum, bazen de ki gözümdeki rüyamsın. Dünüm, bugünüm, yarınım oldun. Bazen çiçek oldun, bazen güneş oldun. Bazen boğazımda düğümlendiniz. Bazen İstanbul olup içimde alevlendiniz. Sen neymişsin be güzelim? Kumsallardaki yanan ateş gibi yaktınız beni. Sahile vuran hırçın dalgalar gibi kayalara çarptınız yüreğimi. Bir filikanın içinde yalnızlığa bıraktınız beni. Sen neymişsin be güzelim? Sözleriniz, sözleriniz kurşun olup kalbimi deldi. Her sözünüz bana sevgi gibi geldi. En büyük umudu gözlerime bakışınız verdi. Her kapımdan geçişinizle güzelliğiniz aklımı çeldi. Seviyorum seni demeye fırsat bile vermediniz. Sen neymişsin be güzelim? Kurumuş dudaklarıma su verdiniz. Ömre bedel güzel gözleriniz, öpülesi alev dudaklarınız, altın sarısı saçlarınız, her geçişte el sallayışınız, içimi istemeden yakışınız. Oh be, sen neymişsin be güzelim?
Kapınızda beklerken kaç geceler serenatlar yaptım. Üşüdüm, yorgansız köşelerde yattım. En güzel sözleri sana şiir diye yazdım. Bu gecelerin ayazında, rıhtımların sessiz sokaklarında dolaştım. Konuşacak kimseler bulamadım. Hayallerimle konuştum. Sen neymişsin be güzelim? Umut limanına yanaş bakalım. Senle bir aşkı paylaşalım. Akşamlarımızda fasıllara dalalım. Sen gözlerime bak, ben sana aşkı anlatayım. Sen aşkını sun bana, ben de sana kalbimi ortaya koyayım. Sar sıkı sıkı kollarında, uyandırma beni bu rüyadan. Hep hayalinde böyle kalayım. Sen neymişsin be güzelim? Sen neymişsin? Sen neymişsin be güzelim? Sen neymişsin? Aklımı aldın, yüreğimi aldın, sevgimi aldın. Beni bu rüyaya sen saldın. Sen neymişsin? Sen neymişsin be güzelim? Sen neymişsin?